Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Merhaba arkadaşlar, ben Grozni grubundan Ayşe Sonkur.
Merhabalar, ben Emine Anan.
Merhabalar, ben Suna Sunay. Bu ayki görevimiz olan Ramazan'ı camide yaşa görevimizi canlandırdık. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu saçı açık kız kim? Hı, bakalım. Olur.
Yabancıya benziyor. Soralım, ne olacak?
Ya kanka şimdi fazla tepki falan gösterir. Ne diyeceğini bilemeyiz.
Bir şey olmaz.
Merhabalar.
Merhaba.
Kusura bakma rahatsız ettik ama buralardan değilsin. O yüzden bir selam verelim.
Yok, ben turistim.
Nerelisin?
Ben İngiltere'den geliyorum. Buraları arada böyle geziyorum. Çok güzel yerleriniz var.
İstersen sana buraları gezdirebilirim.
Ha, gerçekten mi? Rahatsız olmazsınız değil mi?
Yok yok, ne rahatsızlığı.
Yok hayır.
Ha, çok sevinirim.
Gezdiririz, tanıtırız size burayı.
Çok mutlu olurum.
Gel dedim.
Alır.
Gel istersen buradan başlayalım.
Gel. Alır.
Bura mihrap.
Bak. Mega.
Mihrap.
Mega.
Burada imam namaz kıldırıyor ve arkasında cemaatler oluyor.
Ce cemaat.
Cemaat.
İmamın arkasında namaz kılan kişiler.
Anladım.
Burada Çinicilik sanatı oluşuyor.
Güzel gözüküyor. Fotoğraf çekmemde sakınca var mı?
Hayır.
Yok, sorun değil, çekebilirsin.
Teşekkür ederim. Ee, Peki bu nedir?
Burası da kürsü.
Kuşku.
Evet, e, imamın burada e, kişilere burada vaaz verir, sohbet eder. Yani e, yani bilgi verir.
Sohbet.
Din konusunda, dinimiz konusunda burada insanlara, kişilere sohbet veriyor.
Güzel gözüküyor. Peki e, burada yazılan şeyler nedir? Ben
Şurada Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Buradan çıkılıyor buraya.
Evet.
Güzel gözüküyor. Burada aynı şey mi yapılıyor? Orada da çünkü çıkılıyor sanırım. Orada da burada var mikrofon. Mikrofon değil mi?
Gel sana bu sefer o tarafı gösterelim.
Olur.
Bayrak.
Evet, o bizim bayrağımız.
Burası da e, minber, cuma günleri namaz kılınır burada. Cuma namazını kılınır falan. İşte çıkar buraya imam, burada hutbe verir.
Sadece cuma günleri mi?
Evet, cuma günleri Müslümanların dini bayramı olduğu için burada gelir imam hutbe veriyor. Cuma namazı kılınır.
Hutbe.
İnsana İslami öğütler verir.
Ha, anladım. Gerçekten güzelmiş. Peki e, oralarda ne yazıyor?
Oralarda Allah'ın yine olduğu gibi şuradaki gibi Allah'ın doksan dokuz ismi yazılıyor.
Çok güzelmiş.
Onlar onlar e, Allah'ı zikretmek için. Onları zikrediyor Allah'ı.
Anladım. Ne güzel gözüküyor.
Böyle bu sana hediyemiz olsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Bana burada gezdirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben gerçekten daha önce gelmiştim ama bu kadar dikkatli öğrenmemiştim. Teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Evet. Her zaman yani. Her yer burada birlikte namaz kılıyoruz.
İnşallah.
İstersen e, Müslüman olabilirsin. Yani, tabii Allah nasip ederse.
Peki ben e, gideyim artık. Gezmem gereken şeyler de var.
Olur düştü ama istersen akşam bize yemek tutmak istersen. İftar. İftar. Biz Müslümanlar oruç tutuyoruz. Bu oruç yani gün olarak belli saate kadar yemek ve su içmiyoruz.
بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Ee, istersen akşam ezan okuduktan sonra yemeğimizi açarken sen de bizimle birlikte olabilirsin. Ama ben yemek içmiyorum. Daha sonra oruçtan sonra Peki yalnız bir an gidelim o zaman biz.
فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan